Herkese merhabalar arkadaşlar. Örgü Diyarı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi çok kolay, şık bir model anlatımı yapacağım. İp olarak şöyle kar topu, bebe yünü kullanacağım. İki renkli olarak çalışacağım arkadaşlar. Tığ olarak da şu şekilde 3 milim tığ kullanacağım. Şimdi hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Evet arkadaşlar, zincir çekerek başlayacağız. Yapacağımız işin büyüklüğünde zincir çekelim. Modelimizin bir üst sırasında zincirimizin üstünde model sayımızı hesaplayabiliriz. Ben burada kısa bir anlatım yapacağım. Videonun sonunda sizlerle modelin ilerlemiş halini paylaşacağım. Evet, benim için bu kadar zincir yeterli. Şöyle hemen bakın ikinci zincirimden tığımı geçirdim. Sık iğne çalıştım. Bir yanındaki zincirden tığımı geçiriyorum. Sık iğne çalışıyorum. Hemen yanındaki zincirden sık iğne çalışıyorum. Bu şekilde ilk sıramı sık iğnelerle oluşturacağım. Sık iğne sayım 4 katları artı 1 olarak hesaplayacağım arkadaşlar. O şekilde sizler de hesaplayabilirsiniz. Bakın sıramın sonuna kadar bu şekilde sık iğne çalışarak devam ediyorum. Evet, sık iğnelerimi tamamladım. 17 tane toplamda sık iğne çalıştım. 4 katları artı 1 olarak arkadaşlar. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çektim ve modelimi şöyle hemen çeviriyorum. Tığıma iki kez ipimi sardım. Bakın burada şu aşağıda çalıştığımız sık iğnelerinin kendi yönüm değil, arka taraf arkadaşlar. Şu şekilde yarım kanadından geçirdim tığımı. En baştaki sık iğnem. Şöyle ikisini çektim arkadaşlar. Diğerlerini kapatmadım tığımda. Tekrar tığımı aldım. Bir yanındaki sık iğneden tığımı geçirdim. Yine bu şekilde bir tane daha yarım trabzan çalıştım. Tekrar tığıma ipimi alıyorum. Bir yanındakine 3 oldu. Tekrar tığıma ipimi aldım. Hemen bir yanındakine çalışıyorum. 4 tane bakın bu şekilde yarım trabzan çalıştım. Bu dördün içinden geçtim ve bunları kapattım. Sonra 2, Sonra kalan 2 ilmeğimi de kapattım. Şöyle bir üçgen görüntüm oluşuyor arkadaşlar. Şimdi burada tığıma ipimi aldım. Bakın şuradaki ara boşluktan tığımı geçiriyorum. Buraya minik bir fıstık çalışacağım. Çok uzatmıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 tane tığıma sardım. Bakın hepsinin içinden tek seferde geçiyorum. Kapattım ve üzerine bir tane zincir çekiyorum. Tekrar tığıma iki kez sardım ve hemen devam ediyorum. Bakın şöyle kendi tarafım değil arkadaki yarım kanadından tığımı geçirdim. İpimi aldım. 2 ilmeğimi kapattım. Tığımda kalıyor diğer ilmeklerim. Tekrar tığıma ipimi aldım. Şöyle bir yanındaki sık iğneden 2, hemen bir yanındakinden 3 ve tekrar aldım. Bir yanındaki sık iğneden 4. Bakın bu şekilde 4 tane yarım trabzan yaptım. Hepsini tek seferde kapattım, birleştirdim. Sonra 2 ilmeğim ve sonra son 2 ilmeğimi kapattım. Bakın bu şekilde modelimi yaptım. Şimdi fıstığımı çalışacağım. Tığımı ipimi aldım. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane yine tığıma topladım. Hepsinin içinden geçiyorum. Kapattım. Üzerine bir zincir. Tekrar iki kez sarıyorum. İlk sıramı sık iğneden sonraki sıramı arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar aynı işlemleri yaparak ilerleteceğiz. Bakın sıramın sonunda yine aynı şekilde modelimi kuruyorum.
Fıstığımı çalıştım ve kapattım. Burada bir zincir yapmıyorum arkadaşlar. Bakın 4 katları artı 1, şurada bir tane sık iğnemiz kaldı. Tığıma 2 kez sardım ve bu sık iğnenin içinden tığımı geçiriyorum. Yarım kanadından değil arkadaşlar. Şu şekilde içinden geçtim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve son olarak da tığımda kalan 2 ilmeğimi kapattım. İlk sıramı bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlamış oldum. Şimdi ikinci sıra için bir zincir çektim ve modelimi çevirdim. Bakın şu trabzanımın üzerine şu şekilde bir sık iğne çalıştım. Şimdi yine yarım kanadından gireceğim buradaki ilmeklerin. Kendi tarafım değil arkadaşlar. Şöyle arkada kalan tarafından şu şekilde giriyorum. Sık iğne çalışıyorum. Hiç ilmek atlamıyorum arkadaşlar. Bu kısma dikkat edelim. Sık iğne. Her bir ilmeğimin şöyle yarım kanadından giriyorum. Sık iğne. Bakın zincir olan kısmıma geldim. Zincirimin de yine arkada kalan yarım kanadından bu şekilde sıramızı sonuna kadar sık iğnelerle tamamlayacağız. Modelimiz iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Bir sırada biraz önce yaptığımız işlem modeli kuruyoruz. Dönüş sırasında bu şekilde sık iğne ile ilerliyoruz. İki sırada modelimizi kurmuş oluyoruz. Dilerseniz buradaki sık iğnelerinizi yaparken sayarak da ilerleyebilirsiniz. Bakın şu son şuradaki ilmeğime de sık iğnemi yaptım. Şimdi şuradaki zincir boşluğumdan tığımı geçirdim. Bir tane de buraya kenar için fazla olan ilmeğimi, sık iğnemi çalıştım. Şimdi ikinci rengimi alacağım arkadaşlar. Evet, ikinci rengimi aldım. Şöyle içinden geçtim ve burada yine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane zincirimi çektim. Şöyle modelimi çeviriyorum. Şu ipimin ucunu arada gizleyeceğim arkadaşlar. Tekrar iki kez tığıma sardım. İlk sırada yaptığımız işlemin aynısı. Şöyle yarım kanadından gireceğim. Beyaz ipimin ucunda arada gizliyorum. İkisini kapattım. Diğer ilmeklerim tığımda. Bir kez aldım. Hemen bir yanındaki ilmekten. 2 3 ve son olarak şöyle dördüncüyü de yaptım. Yine 4 tane yarım trabzan. Hepsini kapatıyorum. 2 2. Bu şekilde yaptım. Tığıma ipimi aldım ve yine fıstığımı çalışıyorum. 3 4. Hepsinin içinden geçtim. Kapattım. Bir zincir. Şuradaki ipimi artık kesebilirim. Tekrar iki kez tığımı sarıyorum ve hemen yanındaki sık iğneden aynı işlemleri yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Evet, bakın alt sıradaki modelimizin tam üzerine modelimi kuruyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz. Bundan sonra farklı bir işlemim yok arkadaşlar. Dediğim gibi bir sırada bu şekilde modelimizi kuracağız. Dönüş sırasında sık iğnelerimizi çalışacağız. Çok kolay ve çok şık bir model arkadaşlar. Şimdi sizlerle hemen modelin daha ilerlemiş halini paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bakın benim daha öncesinde çalıştığım model bu şekilde oldu. Gerçekten çok şık ve çok kolay. Bu modelde çok güzel yelekler çalışabilirsiniz. Hırka yapımında kullanabilirsiniz. Yazlık bluz olarak yapabilirsiniz. Dilerseniz bebek battaniyesi olarak çalışabilirsiniz. Şöyle hemen arkasını da paylaşmak istiyorum. Arkası da yine aynı görüntüde. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.